Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlerle beraber nasıl Canva hesabı kapatılır, Canva hesabı nasıl silinir veyahut da bir başka deyişle Canva hesabı nasıl iptal edilir, bundan bahsedeceğim. Bunun için yapmamız gereken şey öncelikle tabii ki de Canva'ya girmek. Bilgisayarımızda Canva'ya giriyoruz. Benzeri adımları tabii ki de telefonunuzdan da yapabilirsiniz. Bakın ben Canva'yı oldukça aktif kullanan bir insanım birçok konu üzerine. Burada ayarlar kısmına girmemiz gerekiyor. Ayarlar kısmına girdikten sonrasında burada giriş ve güvenlik kısmı var. Giriş ve güvenlik kısmına girdikten sonrasında aşağıda hesabınızı silin kısmı var. Hesabınızı silerseniz tasarımlarınız hiçbirine erişemez ve Canva'ya giriş yapamazsınız. Canva hesabınızı sıfır sıfır otuz bir yirmi iki Eylül iki bin yirmi üç tarihinde oluşturdunuz diyor. Burada hesabı sil kısmına tıkladığınızda ee, hesabı sileceksiniz. Tabii ben Canva'yı çok aktif bir şekilde kullandığım için bunu yapmak istemiyorum. Ancak hesabı silmek bu şekilde oluyor arkadaşlar. Umut ediyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler dilerim.